Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz. Canın sağ olsun abi.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersen canını bağışlarım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kurt Dayı'nın kanalına hoş geldiniz. Şu anda zihinselimizle sürgündeyiz. 88 level oldu. Bir ay müddeti var. Bir aya kadar 110 olur. Ondan sonra şampiyona atarız. Nerede bir İstiridye inşallah beyaz inci dedik ama olmadı. Şekillerine bir bakalım. M9 aslında keşke ruh vuruşunu GL'seydi ya. Onu da ederiz. Neyse. Oğlan bunu böyle yapmış. M9 yapmış. Şamanımıza geçelim şimdi. Şamanımız 100 oldu. İlk razadörümüzü az önce yaptım. Belki kesemem dedim ama biraz hasardan biraz kaç direncimiz vardı? 30'a yakın direncimiz vardı. Biraz onun kostümlerde direncimizi yükselterek ve bir de artı hasarımızı yükseltmemiz lazım. Daha seri kasarız. Direkt pazara attı sandıkları zaten. Bunun şekillerine bir bakalım. Hani ben daha doğrusu şu ejderha yardıma ben vermem. 5-6 M şu anlık buna vermem. Neredeydi o? M3'te zaten. Burada kasacağım 110'a büyük ihtimalle. Hem sandık alacağım hem kasacağım ama hasarımı arttırmam lazım. Onun için de birkaç itemi almam, takviye etmem lazım. Kurtumuz arkadaşlar 106 level oldu. Artı Game'imizi açtık. G8 yaptık. Artı şimdi dayını nerede video çekmedin diye <laughs> derseniz de ne bileyim işte çekmedik işte. <laughs> Ne diyeyim. Allah Allah. M3 oldu. Bunu da G'leyeceğiz. Artı pet açtım. İlk peti açtım. Tip 6 geldi. Şu anda herhalde 75 kastım. Nerede? Gayet güzel, fena değil. Artışları şu anda 7 7 artıyor. Petimiz burada. 6 tip. 75 level oldu. 10.8 nokta 13 nokta. Yine almayanlar için de şeyde marketten şeyimizi alayım. Ben güzelce göstereyim. Bazıları inanmıyor da o yüzden. Pet belirleme şeyimizi aldık. Tip 6 arkadaşlar. İlk defa bir tane yumurta aldım. Çektim pazardan. İlk defa bir alt tip çıkarttım. İlk defa. Yani şu oyunda. Gayet bir de güzel. Artı her şeyimiz tamam. Şu berseklerimiz, şu engelimiz. Artı nerede? Bu canavarımız.
Kaç günlük olmuş petimiz? Şu anda 6 günlük, 24 günümüz kaldı. Hesabımız daha da canavar gibi olacak. Güzel güzel para kasmaya başlayacağız. İnşallah şöyle gelelim itemlerimizi göstermeye arkadaşlar. Avramızı da aldık bu arada. Titan almadık, emziremedik daha. Eksiklerimiz var çünkü hasarlarımızı arttırmam lazım. Sonra onlara geçeceğiz. Şöyle bir, bu bana yetiyor. Ondan sonra ateş denedim. 10 ateşimiz var çünkü. Fazla bir ateşim yok. Bu da rüzgar. Zaten ben şunu pazara atacağım zaten. Artı rüzgarı zaten rüzgarlı bayağı itemimiz var. Gerek yok yani. Harbiden. Kaskım güzel yani. Nerede? 60 level silahını kullanıyoruz. Daha 70'e geçmedik. Şu rüzgar. 10 hasar HP absorle 20 şeytan. Güzel efsun geldi arkadaşlar yakaladığımda. Artı metin kırdım. İlk artı 4 hız taç düştü. Direkt taktım. <laughs> Ve direkt de geçti. Şu anda pazarda 50-60 M. Ve 30 saldırı değeri, 10 rüzgar var. 10 ok savunması var. 10 hasar, 10 hasar HP absolle var. Efsun çok güzel. Artı bir de ekstra diyecektim. Ekstraya bir şey gerek yok. Şu rüzgarı max. Sadece HP'm var. HP maksatlı. Bu da delici 10, kritik 3. HP'ye gerek duymadım. Ya bu da çöp harbiden. Ve o kadar boş kestim, o kadar sandık açtım ki hiç de videoyu almadım ama birkaç tane keseceğim bu şu anda videoda zaten. Zümrüt küpe yakalayamadık işte arkadaşlar ya. Bu da 10 derece, bu 10 direnç. 10 büyüye, 15 büyüye karşı bu sıfır razadör için yaptım. Başka neyim eksik zaten bunu biliyorsunuz arkadaşlar herhalde. Ha, biliyorsunuz. Diğer ha şu bileziği bilmiyorsunuz. 2000 HP, 10, 15 rüzgar, 10 büyüye karşı dayanıklı. Bu da çatlak için birebir bence. Kim ne derse desin. Ha bunu pazar atmadık. Şu 12, 14, 15 M ediyor. Ha şu beyaz inci çıktı. İsriyete açmıştık. Bir de bunları açalım hadi. Bir beyaz inci daha verir mi? Vermedi. Hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey vermedi. Taş parçası verdi olsun. De pazarcımıza gidelim. Belki bu kaç item alırız ya. Eksiklerimiz. Ha eksiklerimi tamamlamadan önce simyamız da tamam. Dayı niye açmadın, video çekmedin? Dayı diyorsunuz ki bazen de her şeyini yap öyle çek. Bir sefer de öyle yaptım. Full.
Özelliklerine gelelim. Kurdun olmazsa olması büyü, beceri, beceri arasında çift beceri olması lazım. Bunun da aynı böyle çift orta STR olması lazım. Bunun da HP absolü olabilir de ya da çift HP olması lazımdı. Ben HP absolü'ye şey etmedim. Gerek duymadım. Biraz pahalıya geldi. Artı bu da delici blok, ok savuşturma. Bu da zaten hasar SP absolü şartıdı. Artı burada da ninjalar çok ninja ve şuur olduğu için pazardan bunu çektim. <laughs> Pazarımızda yine bir şeyler satılmış. Aslında pazar neyimiz gitmiş? 67M razadör sandıklarımız gitmiş. Alalım. Bu da siz büyülü ormanda düşüyor arkadaşlar. Şu anda 5 won, 6 wonumuz var. 6, 5 won, 112. Acaba canavarlı zırh alsam artı 6'da hasarımızı artırırız. Artı 15 ateş getiririz. 15 artı bir de Berserk'te kask alsak hazır. Ya ben bunu satacağım. Ben burada diller çok pahalıya geldi bana. Şunu ben 25 M'ye atacağım. 25 M'ye atacağım. Hazırını alacağım. Uğraşmak istemiyorum ben bundan. Çünkü çok düşüyor, çok kutsama yiyor. Kutsama burada lazım. Para harcamak istemiyorum. Bir önce para kasmak istiyorum. Dayı neden bu dutları çektin? Çektim işte. Zamanında çektim. Niçin çektiğim ben şimdi göstereceğim size. Şurada camı açalım. Neredeydi? Diğerlerine basıyoruz. İksir oluşturmaya basıyoruz. Dut diye yazıyoruz. <laughs> Bakın. Aa, ben bunları çekerim arkadaşlar. Affetmem. Siz de bulursanız asla affetme. Yakında bunlar çok pahalanacak. Milletler çatlağa geçince bunlar felaket pahalanacak. O zaman da ben yapıp yapıp satacağım. Parayı buradan da kıracağım. Bazı şeylerden de kıracağım. Bu kadar basit. 5 M'den çekmem. Asla. Yapın yapın çekin. Aman. Artı bir de burada aslında parayı eksiklerimiz bitseydi okey de biriktirmeye başlardım ama şu anda bir canavarlı zırh varsa bir bakalım pazara. Ama harbiden geçenlerde vardı ya. Dün mü ne vardı satılmış. Şimdi beyaz boyalar ne kadar? Bakmam lazım. Şöyle beyaz yazalım. Geliştirmelerden olması lazımdı. Beyaz ince, beyaz boya. 50 mi?
Mavi boya pahalı herhalde. Mavi boyayla ayakkabı dönüştürmeyeceğiz zaten. Bir de bunlar kırmızı boyası mı oluyordu? O da canavarlı mıydı bilmiyorum. Bir bakayım kırmızı. Kırmızı boya. Ha, bunlar ucuz. Bir wiki'den bir bakarım. Hangiler canavar? Yaparız bence şey alalım ya. Kask alalım ya. Diyeceksiniz de bu paraya bu verilmez. Ama ben şu anda bu paraya bunu vereceğim arkadaşlar. Artı 9'unu niye alayım ben burada? Artı 9'una kadar biliyor musunuz? O benim işimi görür. Zaten benim paramı bak satı almışlar. Artı 9'unu. Acaba burada mıydı? Yok. Neredeydi? Şu. Keyfsunlu bu. 89. Bence bunu almak daha mantıklı. Efsunlar bize lazım olacak. Paraya da üzülüyorum ama neyse. Hayırlı olsun. Parayı kasacak olan benim zaten. Neye üzülüyorsun? Harbiden Zoy'da kançeri alayım dedim. Efsunlar duruyor çünkü bunlar atmak istiyorum bağlı efsunları. Ama gel gelem çok bağlı. Pençeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Pençeyi ben ne yapayım? Ben de şu anda para edecek bir şeye denemek istiyorum. Şöyle 12 tane efsun aldık. Ayrıca 5 efsun yaptık kaskımızı. İlkini deniyoruz. 10 rüzgar. Çöp geldi. Ben rüzgar aramıyorum arkadaşlar burada. Çöp geldi. Yine çöp geldi. Bir tane de şuna deneyelim. O da dursun. Ne geldi? Yapma. Ateş istiyorum ya. Ne yapayım ben? Gelmeyecek. Büyük ihtimal gelmeyecek gibi geliyor bana. Harbiden. Bu da çöp olacak. Buna ne geldi? Ne? 15 kılıç. Yarım gelmiş be. Hadi. Ha, diğerleri dandik ama bu beni idare edecek arkadaşlar. Bu beni idare edecek. Bir tane kaldı. Hadi 15 ok savuşturma. Gelmedi. Şöyle bir dörtlü daha alayım. Şuna. Dörtlü diye fazladan şey ettik. Nesnenin azizliğine uğradık. Hadi.
Ne geldi? Kritik. Kritik istemiyorum arkadaşım ben bunda. Olursa da güzel olur da. Ok sarması. Ok savuşturma istiyorum. 5 kritik. Son hepsini atacağım. Gelirse gelir. Gelmese gelmez. 5 kritik. 15 ok savuşturma. Arkadaşlar bunda HP olmasa da bu bizi çatlakta neydi? Neydi ya, hep giriyordum. Her neyse orada beni doya doya sevdirir. 5 5 de kritiğimiz var. Oh ne mutlu bana. Bir de cennet bileziğimiz vardı. Biz de bir de ona deneyelim. 4 efsunumuza boşa gitmesin. Şöyle 5 efsunlu cennet bileziğimiz var. İlkinde atıyoruz. 10 ateş, 15 şimşek. O 10 ateşimiz zaten var. Abicim bu pazar satsan şeytan olsa satarız. Şu anda bu satılır aslında da boş ver. Ne geldi? Çöp. 20 şeytan, 20 ölümsüz. Abicim bu para eder. Harbiden para eder bu. Bunu satalım. Bu da iyi geldi. Başka ne efsun atabiliriz? Bilmiyorum ya. Şöyle önceden efsunlanmışım. 3 tane efsunlu var. Bunu şamana vereyim eklesin. Bir de 5. eklemene kadar 2 tane inşallah olursa olur, olmasa da bir deneriz. Tek efsun da boşa gitmesin. Şöyle buradayken hemencik direkt şunu şöyle koyalım. Yanlış bir yere gitmesin. Doğru. 5. eklenmedi. İnşallah eklenir. Eklenmedi. Ha, olsun, eklensin eklenmesin, ben attım. 15 rüzgar geldi arkadaşlar. Yani bu da para eder. Bu da satılır. At pazara gitsin. Harita gezdim dolaştım. Bir tane boş yok. Son şurada kemik surat vardı. Ona bir bakalım. Varsa var. Bırakmazlar abiciğim bak. Adam hesabını buraya bırakmış. Çıktığı an kesecekler yani. Bilelim bunu da bilmiyorum. Yok. Şimdi bir tane kuşak aldık. 2,5 won'a 19 demişti. Bir de 5M'ye ruh kemer aldık. Onu artı 7'ye bastık. Oğlum neredeydi? Oğlum yay düşürmüşüdü. Ben bunu artı 6'ya bastım. Bunu da artı 7'ye bastım. Artı 8'i birlikte deneyeceğiz. 9 olur mu onu da bilmiyorum. Çünkü çok zorlandım artı 7 için. Önce şunları bir açalım ya günlük görevler için. Zen çıktı. Ne çıktı? Kritik. Güzel. Bunlar ne çıkacak? Bunlar satılıyor mu bilmiyorum ki. Ne işe yarıyor ki?
Bilmiyorum. Önce neyi deneyelim? Kuşak nerede? Oo. Dur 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 dur. Ha. Tamam. Şöyle dursun, böyle dursun. Yanlışlıkla atmayalım ha. Bu böyle dursun. Tamam. Valla iki tane beyaz incim var. Deniyoruz. Olmadı. Atıyoruz. Atıyoruz. Of of, ben yine getireyim onları. Olursa olur. Abicim 7'ye deniyoruz ve geçiyor. Maalesef kemerimiz 4'te kaldı. Ejderha parşömenimiz bitti. Ayşe açarız. Onu sonra deneriz. Şu önce bir yayı de mavi inciyi şu anda yaratamam ben ya. 7 bize yeter kuşaklık için. 5. efsun eklemem yok. Bir de ona hep veremem şu anda. Ayşe'nindakiler de bitti. Ne veriyormuş? Saldırı değeri ortalama has zarar 6 veriyor. Zaten 19 emiş. Abicim bu bana ve yaptık. Zaten olacağı olmuştu. Hasarımız biraz artsın. Ne yapalım? O kemeri de yapacağım ha. Harbiden yapacağım. Birden ay ışığı bayağı düşüyormuş da. Razador'da. Şu görev bitti, onun için açtım. Maalesef yankı verdi. Tekrar deneriz. Razador keserken videoyu açarız. Aslında şu kolyeyle küpe artı bir de ayakkabı canavarlı mı değil? Ateş ayakkabısı. Biraz daha hasarımızı yükseltebiliriz. Şu kolyeyi cennet yaparaktan, şu küpeyi de biraz yükselterekten yakut şu anda bilemem ama sana zehirlemeyi takalım artık. Yani hasarımız güzel. Ne kadar da şey etsek de hasarımız güzel. Ve zehir yedi mi? Yedi. Kanama vermedim çünkü ne olur ne olmaz diye. Kanamayı da en son veririz. Vermiyorum daha doğrusu hiç. İnşallah kırmızı kurt ruhumuz gitmez. G9 oldu. Oo, hasarımız düştü mü? Ama nasıl olsa ölecek. Geberecek o. Ve hadi geber kırmızı kurt ruhu gitmeden. Aa, zehirden de mi kurtuldu bu? Lan. Gel. Ha tamam. Kanama yemiştir. Videoda da rezil olacağız daha. Acele mi ettik? Ha, kanama da yemiş. Hadi bay bay. Bay bay.
<laughs> Vezir olacağız derken rezil olacaktık. <laughs> Benden kurtulamazsın. Kanamada yersen yine gebertirim seni. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Kayışıklarını da toplayalım. Sandıklarımızı alalım. Bugün iki tur girdik. Bunları satarız güzelce. Direkt hemen pazara atarım çünkü fiyatları habire değişiyor, habire değişiyor. Şu kırmızı parçayla şu mor parça var ya, çok güzel para ediyor. 30 M. Şunlar da 15, 15, 30, 60 M ikisi. <laughs> Sandıklardan daha değil arkadaşlar. Valla hızlı geliştireceğim. Şu kolye, küpe, kemer değişecek. İnşallah kuşağımızı da hallederiz. Yapacağım arkadaşlar. Bundan sonra para kasacağız. Bayağı para kasacağız, kasacağız. Ama para götüremeyeceğiz tabii ki. Bunu da ne yapacağız? Serverimizde değerli iteme satılacak itemlere çevireceğiz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın bu arada. Görüşmek üzere.